Peki biz bundan
Böyle şey olabilir mi? Canı cehenneme. Bütün bu İsrail'in de, Amerika'nın da, NATO'nun da hepsinin canı cehenneme. Bizim kendimize bir an önce gelmemiz lazım. Yeter artık. Yeter artık. Milletimiz yıllardan beri uyutulmaktadır. Yeter artık. Milletin dayanacak sabrı kalmamıştır, tahammülü kalmamıştır. Bugün NATO ülkelerinden bir tane dostumuz var mı? Feriye. O halde bizim NATO'da falan. Canı cehenneme bu NATO'nun. Canı cehenneme bu İsrail'in. Yeter.
Rahatlıkla söyleyebilirim. yirmi birinci yüzyılın ahlak ve vicdan timsali tek devlet adamı Tayyip Erdoğan'dır. Bu Türkiye için değil, dünya için. Yani bir gün dünya tarihçileri, siyaset bilimcileri ahlak, vicdan, doğruluk ve fazilet açısından dünyada gelmiş geçmiş liderleri bir mukayeseli çalışma şeklinde ortaya korlarsa, vicdanlar Tayyip Erdoğan'ı birinci sıraya yazacaktır. Tayyip Erdoğan bizim alıştığımız klasik bir siyasetçi değil. Karakter olarak inandığı şeyin yanında duran, dengeleri hiç gözetmeyen, güçlünün yanında değil, haklının yanında olan bir misyonun adamı. Bu sadece onun dindar kişiliğinden gelmiyor. Biz nice dindar politikacılarda gördük. Yani o Hazreti Ebu Bekir'in halife seçilirken güçlünün yanında değil, haklının yanında duracağını. Tayyip Erdoğan'ın siyasi hayatına bakın, tamamen bu ilke üzerinde hiç yalpalamadan, sonucunu düşünmeden, dengeleri vesaireleri gözetmeden, politik şeyleri göz önüne almadan, canım şu düşüncelerimi bana saklayayım da hemen deşifre olmasın, önüm kesilmesin, şuraya da geleyim, buraya da geleyim, işte şunu da yapayım, ondan sonra bütün yetki elime geçerse bu bildiğim doğruları, inandığım doğruları e, o zaman ortaya korum anlayışında olmadı. Şuna inanan bir mümin bir dakika sonra, bir dakika sonra ne olacağını bilmiyor. Buna inanıyor o da. Bu nedenle o an içerisinde, bulunduğu, yaşadığı an içerisinde imtihana tabi tutulduğunu, onun vicdanı ve inancı onun üstünde bir gücün olduğunu ve onu imtihana tabi tuttuğunu biliyor.
Bu nedenle bakın, eğer tarihçiler de bir gün yaparlarsa, ben yirmi birinci yüzyıl dedim. Ama geçmiş tarihin yüzyıllarındaki devlet adamlarının vicdan ve haklılık açısından duruşları üzerinde bir çalışma yaparlarsa, ben yüzyıllar içerisinde böyle bir devlet adamının, bu karakterde bir devlet adamının gelmediği kanaatindeyim. Muhalif yerlerde yer alan, günlük siyasetin içerisinde debelenen birçok insan, tanıdığım arkadaşım bana bunları Tayyip Erdoğan'a yağ çekiyor. Hoca gene başladı. Buna bütün inancımı ortaya koyarak inandığım için söylüyorum. Babamı öldürse Tayyip Erdoğan bunu gene söyleyecek. Hayır, yani bu şunu gösteriyor. Birleşmiş Milletleri yapısını savunanlar alçaklardır. Ve bunlar haktan, hukuktan vesaireden bir tarafa, bakın Batı emperyalizminin çarkları, çarklar üç tanedir. Büyük çarkları. I M F dediğimiz Dünya Bankası, Batı emperyalizminin zayıf ülkeler üzerindeki iktisadi ekonomik çarkıdır. NATO denen güç askeri çarkıdır. Birleşmiş Milletler denen kuruluşta bunun siyasi çarkıdır. Başbakanın itirazı budur. Ve bu vicdani bir itirazdır. Bugüne kadar Birleşmiş Milletler'in yapısını Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hem de çok ağır ifadelerle dile getiren hiçbir devlet adamı çıkmamıştır. Bu nedenle Tayyip Erdoğan asrın vicdanıdır. Şimdi mesela kurdukları çarka bak. Yani dediler ki bu kadarını da yapamaz. Bir de hani ölçme nereye kadar yapar bu adam, bu kadarını da yapamaz. Bu bir skandal olur dediler. Şimdi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri şeye katılan devlet başkanlarını, başbakanları neyse bunlara bir yemek veriyor. Yemeğe davet ediyor. Davetiye geliyor. Tabii başbakan da katılacak davetiyeye, davete. O masada Amerikan devlet başkanı var, Barack Obama. Ya şimdi onun masasında katılan o kadar katılımcı arasında O masada yer almak daha başka bir şey. Köşede, kenarda bir masada bilmem nerenin cumhurbaşkanı, nerenin başbakanıyla yemek yemek ayrı bir şey. Ama Obama'nın olduğu masada. Onun koymuşlar oraya masaya. İşte onun yanına Ürdün kralını koymuşlar. Hep de böyle hiç demokrat olmayan adamlar ha. Kendi bekçilerini, fino köpeklerini, fino köpeklerini toplamışlar, oraya koymuşlar ondan sonra. Sisi denen alçağı da getirmişler, oraya koymuşlar. Aralarına başka birini koymuşlar, buraya da Tayyip Erdoğan'ı koymuşlar. Şimdi en azından siz oraya yemeğe gittiğinizde ya herhalde bu adam kalkıp da sen artık bu masada oturma falan git olmayacağı gibi her gelen oradan uluslararası nezaket, insani nezaket icabı masadakilerle el şey edecek. Amerika bir imaj oluşturacak.
Sisi ile Erdoğan fotoğraf çekerken Erdoğan üzerinden Sisi'ye meşruiyet kazandıracak.
Evet, evet meşruiyet kazandırılacak.
Uyanık ya.
Buradaki, buradaki muhalefet de yanasıya.
Ya.
Ha bak işte burada esiyordun, gürlüyordun, bilmem şöyle oldu, böyle oldu.
Demez ki vay alçaklar bu numarayı yaptılar.
Ha onu demezler, onu demezler.
Bu tuzağa düşürdüler. Pusuya düşürdüler.
Ha.
Numara yaptılar falan demez.
Ne sırtı belli ne partı belli derler. Burada eser gürler gider, orada da ondan sonra sarmaş dolaş olur. Beraber yemek yer falan, bir de hele böyle bakarken hafif bir gülümseme fotoğrafı yakalarlarsa yeme de yanında yat artık, iş o noktaya gelir.
Yanında yat.
Bu adamın işte yirmi birinci yüzyılın devlet adamları içerisinde karakter, şahsiyet, vicdan, onur ve ilke açısından tartışılmaz lider olduğu orada da ortaya çıktı. Bunu hiç kimse yapamazdı. Hiç kimse yapamazdı.
O darbecinin oturduğu sofrada ben oturmam dedi.
Evet. Ve Obama dahil hepsini de aşağıladı.
Tabii.
Hepsini de aşağıladı. Bir darbeciyle aynı masada ben yemek yemem, aynı şeyde bulunmam.
Hocam, e,
Milli irade, ey alçak batı, senin yüzüne bile tükürmem artık, tükürüğümü acırım.